Evet, sırada bir Mercedes jantımız var. Mercedes jantlarımıza hem boya yapacağız hem CNC yapacağız. Boyaya başlamadan önce yamukluklarını düzelteceğiz. Yamukluklarını düzelttikten sonra boyasını kimyasal asitle sökeceğiz. Jantların boyası tamamen sökülmüş bir vaziyete geldikten sonra boya astar, boya, CNC ve vernikleme aşamasını yapacağız. Bunların hepsini yaparken sizlere aşama aşama göstermek istiyoruz. Bizi takip etmeyi unutmayın. Takipte kalın. Hadi başlayalım. Jantımızdaki yamuklukları gösteriyorum. Şuradan daha iyi gözükecektir. Şuradaki saati gör istersen. Evet. Haydi başlayalım, düzeltelim. Jantları düzeltirken soğuk pres yaparak düzeltiyoruz. Görmüş olduğunuz gibi. Yani düzeltme işleminde kesinlikle bir oksijenle jantın boyasını yakmadan, jantın mukavemetine zarar vermeden, herhangi bir tornalama işlemi yapmadan jantı düzeltiyoruz. Amaç burada hem jantı düzeltmek hem de jantın mukavemetini korumak arkadaşlar. Evet, şimdi jantımızı asitten çıkarttık. Asitten çıkmış halini görüyorsunuz. Boya nasıl kabarmış durumda. Şimdi bu saatten sonra artık jantın yıkamasını yapacağız. Tamamen pırıl pırıl bir hale gelecek. Hasan, tekrardan sen jantı birazcık daha asite koy. Bu arada asit eldivenimiz, tam korumalı yüz maskemizle birlikte güvenliğimizi sağlamış durumdayız. Evet, boya sökme işlemi de bu şekilde arkadaşlar. Evet, ikinci aşamamız da bitti. Jantları asitten çıkarttık. Güzel yıkadık. Şimdi astarlama zamanı. Tabii astarlama yapmadan önce arka tarafına yapışkanımızı da koyduk. Şimdi bundan sonrası astar, boya, CNC, vernik. Takipte kalın.
Bitti.